Herkese selam arkadaşlar. Az önce polis müdürlüğüne geldim de kaza raporumu aldım. Polis amirliğine geldim. Polis raporumu aldım. Polis amirliğine geldim. Kaza raporumu aldım. Karşı tarafın gerçekten kusurlu olduğu ortaya çıktı. Yani benlik bir şey yokmuş. Allah'a şükür çok bir sıkıntı olmadı. Bakalım. Şimdi karşı tarafla görüşeceğiz. Motorda ayrıca bir problem mi var anlamadım gitti. Ya üstünü muşambayla normalde kapatıyorum. Yağmur yağar. Yağmur yağdığında işte su üstüne gelmesi falan filan diye. Muşambayı egzoz tarafının bu tarafına herhalde fazla getirmişim. Bu da herhalde egzoz tarafında hani egzoz sıcakken koymuşum herhalde. O da herhalde oraya yapışmış. Ondan dolayı da az önce duman falan atıyordu ama şu anlık bir şey yok. Ama şükür bir sıkıntımız da yaşamadık. İyi ya, atlattık. Şimdi olan ayağımızdaki kusurun hemen hızlı bir şekilde çözülmesi artık iyileşsin de. Ben de bir rahat edeyim ya. Yani 2 hafta geçti. Nasıl 2 hafta geçtiyse anlamadım halen. Geçen gün iş yerime gittim. İşte çalışıyorum. Bir baktım hani benim çalışmış olduğum işte de sürekli ayakta durma olayı oluyor. Ondan dolayı da bir baktım tekrardan bir şişlik olmaya başladı hafiften hafiften. Umarım daha fazla olmaz yani. Öyle ümit ediyorum. Bakalım ya nasıl olacak anlamadım gitti. Umarım daha fazla şişmez de normal hayatıma, gerçekten gündelik hayatıma rahat bir şekilde dönebilirim ya. Gerçekten yürürken bayağı bir aksatıyor, bayağı bir rahatsız ediyor. Çalışırken ne olsun, normal dışarıda gezmek için ne olsun. Evet, motorun tepesindeyken ayağımı şu şekilde yerleştiriyorum. Bir problem olmuyor. Arka freni zaten çok fazla kullanmadığım için hani istemsizce yani hem yavaş gitmemi sağlıyor motorda üstündeyken, hem de zaten hani kontrollü kullanmama rağmen ağrı yapıyor. Anlamadım gitti ya. İnşallah yavaş yavaş kısa zaman içerisinde atlatacağız. Ya atlatayım da ben de bir rahatlayayım artık ya. Gerçekten ağrıyor yani arada. 2,5 haftanın üstünde vakit geçti neredeyse ya. Hatta 2 haftayı da geçtik. Ben kazayı atlatalı bayağı oldu. Ona rağmen halen bir türlü adam akıllı geçmedi. Anlamadım gitti yani. Neyse bakacağız bir çaresine artık. Zamanla hızlı bir şekilde toparlanır diye düşünüyorum. Ama asıl problem işte aşil tendonun zedelenmesi tarafında olmasından kaynaklı. Hani orası zedelenmese bir tık daha rahat edebileceğim belki de. Ama gel gelelim. Neyse hayırlısı buymuş, ne diyelim. Sen niye havlıyorsun ya?
Buralarda da hava güzel ya bu ara. Dün yine bir yağmur vardı ama bugün hava güzel. Güzel güzel. Yazın oldu. Benim bulunmuş olduğum yerden dolayı üniversiteler çok fazlasıyla bulunuyor. Ondan dolayı buralarda da çok fazla insan oluyor. Burada da motorcu gençlik var. Arada böyle toplanıyorlar. Böyle havalar güzel olduğunda bir sürü motorları falan açıyorlar. Geliyorlar, aralarında muhabbet ediyorlar. Belki bir gün benim de böyle motorcu arkadaşlarım olur.
Buradan dönelim ya. Oh, bayağı trafik yolu. Neyse arkadaşlar, bilgilendirme bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bana destek olan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.